Hiç depresyona girdi mi mesela?
Çok şükür hiç öyle şeylerim olmadı ya. Depresyondan kasıt yani şeyse oturup evde evden çıkmamaksa, televizyon izlemekse tabii ki depresyona girdik ama kendimi deliye vurmadım yani. <laughs> Hiç depresyon olarak saçımı başımı yolmadım, ne bileyim. Sosyal medyada tuhaf tuhaf şeyler paylaşmadım. Yani hiç öyle büyük bir depresyonum olmadı. Tabii bazen mental ve psikolojik olarak yoruluyor insan. Ben onu da genelde dediğim gibi hani kendime has şeylerim vardır. Atlarım motora, gezerim, dinlerim, İstanbul'u gezerim ya da çok yorulursam 2 gün bir yere kaçarım. En büyük alışkanlığım zaten sürekli bir şeyler izlemek. Yani dizi, film falan. Oturur onları yaparım ama bir şekilde atlatırım o süreci. Yani bana <clears throat> çok şey geliyor hani ya işte konuşuyorum bazı arkadaşımla, ne yapıyorsun? Ya depresyondayım. Telefon kapattıktan sonra ya da ne yapıyorsun mesela? Depresyondayken ne yapıyor olabilirsin abi? Ben onu anlamıyorum.